Selam arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir günlük vlog ile daha karşınızdayım. Ee, bugün sizlerle birlikte bir hafta sonu, yani bir hafta sonu günümde ne yaptığımı göstereceğim. Şimdi daha yeni <coughs> Şimdi daha yeni kalktım. O yüzden biraz mala benziyor olabilirim yani. Daha ayılamadım çünkü. E, yatakları topladım. E, sonra yüzümü yıkadım ve etraf toplamaya başladım. Dedim ki bir de bir video çekeyim bugün. Ve canım video çekmek istedi. Saçımda böyle bir topuz yaptım. Benim saçım kısa olduğu için adam akıllı ne at kuyruğu toplanılabiliyor, ne örülebiliyor, ne topuz yapılabiliyor. En fazla bu şekil bir şey oluyor. Ee, şimdi e, etrafı topluyorum, masayı toplayacağım ve güne devam edeceğiz. Arkadaşlar bir dakika, kamerayı açısını ayarlayamadım. Evet arkadaşlar, ben şimdi e, masayı topladım. Çok zorlanmadım çünkü zaten çok bir şey yoktu. Şimdi bugün yapacağım şeyleri planlayacağım. Ama ilk olarak planlama defterimin nerede olduğunu bulmam lazım. Buldum bu arada. Hemen alalım. Bir dakika. Evet. Ay, bu Almanca defterim. Ha, şu an buldum. Burada. Ee, arkadaşlar şimdi şu sandalyeyi bir alalım. Hı. Yine kamera açınız kötüleşti. Şöyle yapsak. Hı. Şu an daha iyi. Hani kafamın her yerini görmek zorunda değilsiniz. Şimdi arkadaşlar ben böyle her gün yaptığım şeyleri buraya yazıyorum. Zaten benim belirli bir planım da var. E, o planda hani hangi gün hangi ders çalışacağım belli. Ben sadece o derslere göre günlük plan hazırlıyorum. Ben cumartesi gününü boş bırakmıştım programda. Çünkü haftanın her günü aralıksız ders çalışıyorum zaten. Pazar günü de ödevler için ayırmıştım. Ama benim babamın iş durumu biraz farklı olduğu için hani bazı günler izinli, bazı günler çalışıyor. Bazı günlerde günün yarısı evde, günün yarısı işte oluyor. O yüzden bu bazen hafta sonuna denk geliyor. Böyle olunca da hafta sonu dışarı çıkacağımız günler değişiyor. Bazen cumartesi oluyor, bazen pazar oluyor. E, o yüzden bugün cumartesi olduğu için de babam yarı gün dışarı, e, evde olacağı, işte olacağı için bugün ders çalışacağım ve yarını boş bırakmayı planlıyorum. Belirli bir ödevim yok desem yalan olur. Çünkü matematik ödevi var. Şu an size yok diyecek, diyecekken aklıma geldi. Neyse çok uzattım. Şimdi sizlerle birlikte bir program hazırlayacağız. Ee, hemen başlayalım. Şuradan. Bugün ayı kaçı acaba? Da şarj yok. Galiba arkadaşlar bugün on ikisi diye biliyorum ben. on ikisi yazalım biz. Yanlışsa da artık on iki Ekim yazalım. Cumartesi. Şimdi ne yapalım bugün? Hmm, bence bugün bir matematik ödevimizi yapalım.
Matematik ödevi yapalım. Sonra paragraf çözelim. yirmi soru paragraf. Ee, ve arkadaşlar bir de bir ders çalışalım ama hangi ders olduğunu bilmiyorum. Hani alacağım test kitaplarını da göz önünde bulundurursak bu programı devamını öyle yazalım. Bir de şuraya bir parantez, ay şey, ünlem işareti koyup test kitabı al yazayım. Ve şimdilik bu program işini de burada bırakayım. Çünkü e, hangi derste çalışacağım kitabı aldıktan sonra eğer alırsam belirleyeceğim. Almazsam da bir ders yazarım buraya. Şimdi arkadaşlar ben yemek yemeye gidiyorum. Kahvaltı yapacağım. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi giyindik ve dışarı çıkıyoruz. Yürüyerek o dediğim kitap evine gideceğiz. Bir de yürüyeceğiz biraz. Hadi şimdi çıkalım. Arkadaşlar şimdi camiye geldik. Namaz kılıyor annem ve babam. Biz de şu an burada oturuyoruz. Zümra'yla annem bekliyoruz. Sonra kitap evine gideceğiz. Çok sıcak burası. Arkadaşlar şimdi biz e, alışveriş yaptık. Birazcık duruyoruz. Burada yürüyoruz. E, eve gidince göstereceğim size aldıklarımı. Şimdi görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz şimdi eve geldik. Birazcık dinleneceğim çünkü çok yoruldum. Sonra size aldığım kitapları göstereceğim. Sonra da programımı yapmaya devam edeceğiz. <coughs> Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Bir saattir oturuyorum ve hala o hani yorgunluğum geçmedi. Ama artık ders çalışmaya başlamam gerekiyor. Şimdi e, size aldığım kitapları göstereceğim. Şimdi ilk poşetle başlayalım. Ben Erken Kitap Kırtasiye'den alıyorum. Şöyle Instagram hesaplarını da aşağı açıklama kısmına bırakırım. Oradan bakabilirsiniz. Bu kırtasiye işte okula falan toplu bir şekilde kitap gönderileceği zaman gö- o da onlar gönderiyor. Yani bu şekilde işler de yapıyor. Şimdi ben hani böyle bir yayından ilerlemeye çalıştım ve oradaki abiler falan da o yayını önerdi. Zaten araştırmıştım ben bayağı. İlk olarak e, E Y S'in Matematik Soru Bankası'nı aldım arkadaşlar. Ben bundan önce e, foy, e, föyün, foy, föyünü kullanmıştım. E, şimdi soru bankasını aldım. E, ben de hiç içlerine bakmadım. İçleri de bu şekilde. Böyle sorular var. Şimdi şunu şöyle koyayım. Hı. Daha sonra e, yine E Y S'in Coğrafya Soru Bankası kitabını aldım. Bu da böyle.
Sonra e, E İ S'in Kimya Soru Bankası'nı aldım. Bunun da içi bu şekilde. Ben de evet, ilk poşetten üç kitap çıktı. Hemen diğer poşete geçiyorum. Daha sonra E İ S'ten yine E İ S yayınlarından Tarih Soru Bankası. Bu da bu şekilde. Benim en sevdiğim derslerden biri tarih. Ee, sorusunu çözmeyi falan da çok seviyorum. Aynı zamanda bu şekilde ezber yapmayı falan da seviyorum. Sanırım E İ S bitti. Aynen, E İ S yayınları bitti. Yani E İ S yayınlarından toplam dört tane kitap almışım. Daha sonra e, Bilgi Sarmal konuşalım. Bilgi Sarmal yayınlarından Edebiyat Soru Bankası aldım. E, bunu da yine internette falan da öneriyorlardı. Oradaki abi de önerdi. E, E İ S kalmadığı için bu kitabı aldım. E, daha sonra hemen yine devam ediyorum. E, Bio, Biyotik yayınlarından, Bio, Biyotik yayınları sadece biyoloji yayınlarından Biyoloji Soru Bankası aldım. E, bunu da yine oradaki abi de önerdi. Ben bunu araştırırken de görmüştüm zaten. E, biyoloji olarak da bunu aldım. Hemen size sorularını da göstereyim. Bu şekilde soruları da böyle. E, ve son olarak da fizikten değil de Bilge Sarmal yayınları aldım. E, fiziğin bunu zaten beğeniyorlardı internette de. Yani araştırdığım yerlerde ve oradaki abi de önerdi. Ben de fizikten bunu almak istedim. Evet arkadaşlar, kitapların hepsi bu şekilde. Yani toplam e, yedi kitap var arkadaşlar. Yani ben beğendim. Umarım işlerim işime yararlar. Bir de evde bir tane paragraf, bir tane İngilizce test kitabım var. Yani toplam dokuz tane test kitabım mevcut şu an. E, paragrafım bitmek üzere. Yine paragraf alırsam, hani sizin kullandığınız ve önerdiğiniz bir paragraf kitabı varsa e, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Elimin üzerinde sinek ısırmış. Dün okuldan gelirken oldu. Neyse, şimdi artık ders çalışmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, kitap kısmı bu şekilde oldu. Yarısı okul kitapları, yarısı da test kitapları falan. Ee, bu şekilde oldu. Ben burayı çok beğendim ve bakıp bakıp hoşuma gidiyor yani. Şimdi defter kısmını düzenleyeceğim. Bu kısımda dosyalar falan var. Kullanmadığım kalemlikleri koyacağım buraya. Alt kısmına da defterlerimi koyuyorum. Hem kolay oluyor alması hem de güzel oluyor yani. Ben şu odayı toplasam hep bu çöp çıkıyor. Hani temiz olsa bile çıkıyor bu odaya. Ben anlamadım ya. Çöplük mü burası? Allah Allah. Evet arkadaşlar, artık masanın başına oturduk ve başlayabiliriz. İnşallah bu gözlük kutusu, bir de okuduğum kitap Dede Korkut hikayelerini okuyorum. Zaten okulda da hikayeleri işliyorduk. Evde de bunu bulunca bunu okumak istedim. <gasps> Kulaklık konuşuyorum.
Evet arkadaşlar, <clears throat> böyle on dakika falan sürdü. Zaten şuraya kadar yapmıştım. Şuradan sonrasını yazdım. Bir de şu kısmı yazdım. Zaten ödevim bu kadardı. Ee, şimdi matematiği yaptık. Hemen yaptık, yap, yapıldı olarak işaretleyelim. Konuşamadım. Evet arkadaşlar, şu an bir elimle tutup bir elimle işaretleyeceğim. Matematik ödevi halloldu. Şimdi matematik özetini yazalım. Yine aynı şekilde arkadaşlar bunu yazarken de çekmeyeceğim. Zaten çok az bir yer var yani. Bir dakika hemen bulayım kağıdı. Ee, sadece burada işte karışık falan yazmıştım ben bunları. Onları tekrardan geçireceğim ve örnekler var birkaç tane çözdüm. Onları yazacağım. Ee, sonra matematik özeti de bitiyor zaten daha önce yaptığım için. Evet arkadaşlar, şimdi bu kısmı da yazdım ve bu da bitti. Arkadaşlar felsefe yazım da bitti. Ama şu an ben de bittim. elli beş dakikadır yazı yazıyorum. Şimdi ufacık bir mola vereceğim. Evet arkadaşlar, ben şimdi tekrardan geldim. En son felsefe yazısını yazmıştım ve sonra yemek yedim. Ee, ve geri geldim. Şimdi bakalım listemizde neler kalmış. Ee, ona göre devam edelim. Ee, paragraf, edebiyat konu tekrarı, edebiyat, edebiyat, edebiyat test çözme kalmış. Şimdi ilk olarak paragraf çözelim. Sonra edebiyat birinci ünite çalışalım. Sonra birinci ünitede test çözelim ve bugünü bitirelim. Bir saat olmuş bile. Şimdi edebiyat bir konu anlatım videosu açacağım. Özet defterimi yine yanıma aldım. En son edebiyat olarak alakalı noktalama işaretlerini yazmışım. Başka da bir şey yok. Şimdi hemen sayfamızı açtık ve not alalım.
Çalışmıştınız. Bu senede sizlerle birlikte manzume-i vücut, böyle tamlamalar var. Hatta direkt Türkçe yazalım yani.
Evet arkadaşlar, coğraf, ay coğrafya diyorum. Edebiyat çalışmam bitti. Özetimi de çıkardım. Uzun uzun özetler çıkardım arkadaşlar. Bakın şimdi. Burada bir tane tablo var. Ay tutamıyorum. Bir tane bunun arkasında var. Bir tane burada var. Bir de azıcık şunun arkasında var. İki tane. <laughs> Aa, iki tane örnek yazmışım arkaya. Onlar kaldı yani arkaya sadece. Şimdi bunları bir okuyayım arkadaşlar. Sonra da e, bunun testini çözelim. En son paragrafı bıraktım. Ama niye öyle yaptım bilmiyorum. Ben bunu açarken paragraf çözeceğimi unuttum. E, şimdi buradan hemen bunu da yaptığımız için işaretleyelim.
Ee, biz arkadaşımla birlikte çalışıyoruz. Yani programımız aynı, aynı şeyleri yapıyoruz. Hemen konu tekrarını işaretliyorum. Ee, bu tez kitabı al şeyini de işaretleyeyim. yirmi soru paragraf ve edebiyat soru çözümü kalmış. Ee, yani edebiyat soru çözümünü yazmadım. Çünkü sabah yazmamıştım. Bir de kalemi kapatırken ellerim hep boya oldu. Neyse ben bunu da yazayım bir. Evet arkadaşlar, size paragrafıma güvendiğimi söylemiştim ve hepsi doğru çıktı. Harikayız. Şimdi edebiyat çözelim. Ama arkadaşlar bir beş dakika mola verelim diyorum ben. Çünkü hani ben yoruldum biraz. Ee, ondan sonra da zaten <gasps> bugün yalan var. Ben e, Kanal D'de bir tane dizi izliyorum arkadaşlar. O var ama başlamıştır o. Neyse. Ee, şimdi hemen edebiyat çözüp onu izlemek istiyorum ya. Evet arkadaşlar, ilk testi çözdüm, zaten çok kolaydı. Şimdi e, dinle alaka, dinle ilişkisini çözüp on soru bitireceğim. Zaten çok hızlı bitti bu da. Bu da hemen hızlıca biter ve hemen dizimi izlemek istiyorum. Evet arkadaşlar, iki testimi de kontrol ettim ve iki testim de full. Zaten kolay konular ve anladığım konuyu, kitabımı da çok beğendim. Ee, umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz ve böyle ders çalışma vloglarının, günlük vlogların, hafta sonu vloglarının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma hala da kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. E, bildirimleri açıp video koyduğumda ilk sizin haberiniz olmasını istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.